Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün P U B G TikTok videoları izleyeceğiz. Komik olabilir, gülmeli olabilir, küfürlü belki arada çıkabilir. Belki bilmiyorum. Şimdi komikten başlıyoruz. Bu çok komik. Yani bayağı bir komik animasyon.
İnsene lan aşağı serseri. Lan görmüyor musun, elimde A W P var. Koyarım kafayı. Bekleyin, ben de geliyorum. O ne lan? O iki kişi kapışıyormuş. Al lan sen.
Evet, burada ka-, e, tabancayla A W P'yi sıkan adam ölüyor. Kar doksan sekizli tarafından.
O, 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 a, o ne lan? Al sana da. O, oy, ey, a, a.
Evet. Evet arkadaşlar, bu da bayılıyor.
Elif.
Arkadaşı <laughs> Elif diye koşuyor.
Elif, dur. Dur geliyorum. Dur ölme sakın. Kurtaracağım seni. Dur ölme. Ölme hayır. Aa, Elif.
Çok saçma ölüyor. Nasıl ölüyor? Ya oyundan çıkıyor ya da A W P'li mi vuruyor? Yok olsa yukarıda ses gelirdi.
A, o, Elif olamaz işte bu olamaz. Ben sana şimdi gösteririm A W
Türkçe Düşler Kaptan Mahmut.
P'li. Bekle orada. Geliyorum yukarıya. Gel de gör.
Evet arkadaşlar, burada bir tane Türk kardeşimiz galiba Asya bir yere girmiş, Türkçe öğretiyor.
Ayabara binin.
Araba.
Ayabaya, ayabara bi, binin. Arabaya birinin. Uf, ne znam. Rip.
Arabaya binin.
Sessiz olun.
Burada, burada Türkçe öğretiyor.
Sezon.
Sesli ol.
Señor.
Olmak istediğiniz gibi olun. Sevilmek
Evet, bu da l-, çok güzel bir laf sokma videosu.
zorunda değilsiniz. Bırakın birileri size kendini beğendirsin. Ben buyum deyip devam edin yolunuza. İsteyen yanınızda yürür, istemeyen karşıda
Kırılmış
Çok güzel bir laf, laf söyledi.
boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret.
Evet. Devam ediyoruz. Burada çok saçma bir şekilde galiba oyunun alanının bayağı bir dışına çıkmış. Burada uçak geliyor. Ve aşağı düşüyor.
Mithat bak sen biraz geri
Buradan Mithat. <laughs> Bu çok komik.
zekalısın, sakın kayıp düşme ha. Allah belanızı. Lan, lan Fa- Faruk abi.
Burada ölseydi iyi olurdu ama.
Faruk abi iyi misin? Atladım atladım, bir şey yok. Düştüm
Önüne bom-, önüne bomba geliyor.
Eskiden nereye baksam her yerde sen vardın.
Ölseydi vallahi.
Şimdi baktığım her yer Suriyeli olmuş.
<laughs> Bu çok komik Suriyeli.
Abi hoş geldiniz. Allah razı olsun.
O şimdi asker. Asker videosu arkadaşlar. Arkada helikopterle geziyor. Bu da askerimiz.
Gün giden de ay gelen de gel oğlum.
Gez oğlum.
Cihan yanar sen gülen de gül oğlum.
Evet, bu da bir asker videosu, videosuydu. Devam edelim.
Hey dostum, gördüm seni. Ha bekle orada. Ha, o ne lan?
Uy, fena vurdu. Fena.
Bayrağın arkasına saklanıyor ha, öyle mi?
Fena vurdu.
Geliyorum. Bekle şimdi. Bekle. Çok iyi bir fikrim var. Evet. Bekle orada. Biz de İnsene lan. Şimdi.
Bekle arkadaşlar, böyle daha büyük.
Bekle. Çok iyi bir fikrim var.
Hayır. Heh.
Evet.
Arkadaşlar.
Bekle orada.
Ama böyle de olmaz ki.
Biz de böyle de böyle arkadan vururuz. Al sana.
Çok güzel vuruyor burada.
Selamünaleyküm, bugün aşağı doğru ini iniyoruz.
Bu oda. Bu değil.
Mithat, Mithat yanlış
Bu Mithat gene. <laughs> Gülmeli.
gidiyorsun. Evet, Mithat karayolları yerine hava yollarını tercih
Karayollarını yerine hava yolları.
etti arkadaşlar.
Burada da ölüyor. Bu zaten klasik. Komik değil bence. De, devam yok. Arkadaşlar biz de böyle arkadaşım Muhammed'le video çekeceğiz. Şey e, arkadaşlar ne videosu derseniz böyle bir video oluşturacağız on beş yirmi dakikalık. Böyle bir askerlik videosu arkadaşlar olacak. Birinci bölüm mesela. Birinci bölüm beş on dakika. Öyle arkadaşlar. Evet, bu da bir pusma yeri. Geri kalanını da öldürüyor. Bu oda ama güzel olmuş.
Ama düşerken düşerken görmesi lazım değil mi onun? Evet, burada da ölüyor. Burada da ölüyor arkadaşlar. Evet, yine aynı şarkı. Ben bu videodan telif yiyeceğim. O kesin, boş verin ama. iki abone. O dokuz görüntülenmemiz var ama niye iki abonemiz var? Üst, üstüne üstüne gidiyor. Böyle zıplayarak ikisini de alıyor.
Aklın fikrin yakmakta yıkmakta, yakma benim için bir şey istemiyorum ben.
Kendimi yakayım.
Yakma.
Arabayı yakayım.
Yakma.
Ayşegül çok pis gaza geldim. Senin için bir şey yakmam lazım.
Yakma, yakma.
Evet arkadaşlar. Hemen şunu kaldıralım. Videomuza devam edelim.
Aklın fikrin yakmakta yıkmakta, yakma benim için bir şey istemiyorum ben.
Aa, yanlış olmuş galiba.
Kendimi yakayım.
Yakma.
Bir daha izle.
Arabayı yakayım.
Yakma.
Ayşegül çok pis gaza geldim. Senin için bir şey yakmam lazım.
Yakma, yakma.
<laughs> Yapma yapma diyor.
Aklın fikrin yakmakta, fikrin yakma, yakma, yakma.
Ana. En son biz neydi? Neredeydik?
Ak
Aklın fikrin ya. Arkadaşlar ben videoları bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz. Çok kral bir hareket. Aşağı inip adam öldürüyor. Bu güzeldi. Arkadaşlar şimdi diğer videoyu bulup geliyorum. Arkadaşlar bu da diğer videomuz. Başla. Heh, başladı. Aga, aga be ama taktik buldu. Evet, bu çok komik. Bunu normal oyunda da yapabilirsiniz ama arkanızdan ses gelir ki. Ama yani flash atıp öldürebilirsiniz. Ama bu oda belli. Belli. Çünkü sonda beş falan yazıyor.
Orada zaten fark etmesi lazım. Yani.
Oh no!
Orada da fark eder yani. Evet arkadaşlar, bir diğer videomuz. Pompalı kill. Burada ağızlarına çakıyor yani. Bildiğin ağızlarına çakıyor. Diğer videomuz. Evet arkadaşlar, diğer videomuz. Abi bu bak bir bak. Bir de Çin oyununda bombayı nasıl buldu onu bilmiyorum. Uçaktaki herkes alıyor. Bu çok saçma. Gerisi zaten montaj, o kesin. Yani yazıları yazar. Winner winner chicken dinner, uçaktaki fotoyu alıp winner winner chicken dinner yapıştırır öyle. Diğer videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer videomuz. Burada bayağı bir iyi. Zaten burada vuramaz. Yani çok güzel bir vuruştu. Diğer videomuza geçelim. Bu da diğer videomuz. Diyor. Özel harekat. Bu şarkıyı bilmeyenler varsa Türk'ten saymıyoruz.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Sonra bu şarkı.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk
Birbirlerini bulamadılar vallahi ya.
heyecan.
Ateş böceği. <laughs> Oy, hepsi sonunda kes lan diyor. Çok iyi. Diğer videomuza geçelim. Arkadaşlar diğer videomuz yokmuş. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. yirmi beş abonede yani en az ben ve ben hariç on kişi olması lazım. yirmi beş abonede saklambaç yapacağım. Böyle üç yüz U C çekil, üç yüz U C ödüllü vereceğim arkadaşlar. Ee, başka tür videolar gelmesi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olun arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.